Merhabalar, sayılar teorisi derslerimize bölünebilme konusuyla devam ediyoruz. Bu derste bölünebilme kuralları ile ilgili uygulama problemlerine yer vereceğiz. Dolayısıyla izleyicilerin temel bölünebilme kurallarını bildiğini varsayarak devam ediyoruz. Sorumuzu okuyalım. N büyük eşit üç olmak üzere n basamaklı A sayısı verilmiş. yedi rakamlarından oluşan n basamaklı A sayısı veriliyor. A küp artı iki A sayısı dokuz ile tam bölündüğüne göre n sayımız en az kaçtır? Gerek duydukça bazı bölünebilme problemlerinde modüler aritmetiğe de başvuracağız. Örneğin bu sorumuzda modüler aritmetik kullanarak çözüm üretebiliriz. yedi sayılarının n kez toplamından oluşuyordu A. Dolayısıyla A sayımız dokuz ile bölümünden kalan açısından yedi çarpı n'e denk olacaktır. yedi sayılarını n kez topluyoruz. Mod dokuzda A sayısı yedi n'e denktir diyebiliriz. Veya ihtiyaç duyarsak A sayısı eksi iki n'e denktir de diyebiliriz. Şimdi bizden istenen A küp artı iki A sayısına bakalım. A küp artı iki A'nın mod dokuzda sıfır olması gerekiyor. dokuz ile tam bölünebildiği için. Dolayısıyla A yerine yedi n ya da eksi iki n yazalım. Küpünü aldığımız zaman eksi sekiz n küp ve eksi dört n denktir sıfır olarak elde etmiş oluruz. Mod dokuzda. Burada e, eksi sekiz yerine bir de yazabiliriz. Üzerine dokuz ekleyebiliyoruz mod dokuz ile çalıştığımız için. Dolayısıyla n küp eksi dört n olmuş oluyor. N küp eksi dört n denktir sıfır mod dokuz. Buradan çarpanları ayırabiliriz. N parantezini aldığımız zaman n eksi iki, n artı iki ifadeleri gelecektir. Denktir sıfır mod dokuz olarak yazalım. Burada n'in alabileceği değerler sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olmalıdır. Mod dokuzda çalıştığımız için. Ee, şimdi dokuz ile bölünebilmesi için çarpanlardan iki tanesi üçün katı da gelebilir. Bu şekilde dokuza tam bölünüyor olabilir. Fakat n eksi iki, n, n artı iki sayılarına baktığımız zaman ikişer ikişer artmış durumda sayılardır bu. E, dolayısıyla aralarında iki fark olan sayılar e, birisi üçün katı iken diğeri üçün katı olmayacaktır. Ya dört fark olan sayıları düşünürsek biri üçün katı iken diğeri üçün katı olmayacaktır. Haliyle bu tür bir durum söz konusu değil. İki tanesi üçün katı olarak e, çarpımlarının dokuzun katı gelmesi gibi bir şey olmayacak. O halde sayıların her biri dokuzun katı olması lazım. Yani dokuza tam bölünebilmesi gerekiyor. O halde buradan biz n denktir sıfır diyebiliriz.
Ya da n denktir iki olabilir. Ya da n denktir eksi iki. Eksi iki yerine de yedi de yine kullanabiliriz. Mod dokuzda. Bunun anlamı n'in kendisi dokuzun katı olabilir. N eşittir dokuzun katının iki fazlası olabilir. Ya da n eşittir dokuzun bir katının yedi fazlası biçiminde gelebilir. Problemde bizden n büyük eşit üç olacak biçimde en küçük değer isteniyor. Dolayısıyla son ifademizde dokuz k artı yediyi düşünmeliyiz burada. K'ya sıfır verirsek n eşittir yedi basamaklı olması gerekiyormuş. Sıradaki sorumuz bazı bileşik sayılarla ilgili bölünebilme kurallarını içeriyor. Problemler buradakiler e, bakarsak temel lise matematik seviyesinde olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla yine bu kısmı iyi bilen izleyiciler burayı hızlıca atlayabilirler. Fakat dediğim gibi ortaokul seviyesinde olan e, ve konularda da kendini çok iyi hissetmeyen e, öğrencilerimiz buraları dinlerse kendileri için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Listemizdeki soruları çözerken kullanacağımız bir teoremimiz var. Onu ifade edelim. A ve B aralarında asal sayılar olmak üzere. Bunlar pozitif sayılar olsun A ve B hatta. Bir n sayısının A çarpı B'ye bölünebilmesi ile ilgili bir kriter elde etmek istiyoruz. N A çarpı B'ye tam bölünebilmesi için A çarpı B tam böler N olabilmesi için gerek ve yeter şart N'nin hem A'ya ve hem de B'ye bölünebilmesi gerekir. Yani beşinci sorumuzun A kısmında on sekiz ile ilgili bir bölünebilme problemi olduğu için on sekizi biz dokuz çarpı iki olarak düşünmeliyiz. Dolayısıyla dokuz çarpı ikiye bölünebilmesi için, on sekize bölünebilmesi için hem dokuza hem de ikiye bölünebilir diyebiliriz. Yine B kısmında on beş ile bölünebilme kuralı kullanılacaksa verilen sayının hem beşe hem de üçe bölünebilmesi gerekir gibi beş ve üç aralarında asal olduğu için bu şekilde yapabiliriz. Ama mesela A kısmında on sekiz sayısı altı ve üçün çarpımıdır ama altı ile üç aralarında asal olmadığı için hem altıya hem üçe bölünürse on sekizde bölünür gibi bir sonuca ulaşamıyoruz. Buna dikkat edelim. Şimdi sorumuzun A kısmıyla başlayalım. on sekiz eşittir dokuz çarpı ikidir ve dokuz ile iki aralarında asaldır dedik. Bundan dolayı on sekize bölünebilme koşulu olarak hem dokuza hem ikiye bölünebilmesi gerekiyor sayımızın. iki ile bölünebilme koşulundan dolayı birler basamağında çift rakam bulunması gerekiyor. Yani B sayımız sıfır, iki, dört, altı ya da sekiz olabilir. Şimdi dokuz ile bölünebilme koşulunu kullanalım.
Birler basamağının sıfır olması durumunda B sıfır iken rakamları toplamını yazıyoruz sayımızın. iki artı A artı üç artı sıfır. Bu dokuzun katı yapması gerekiyor. Ben bunu yine modüler aritmetik diliyle ifade edeyim. Denktir sıfır mod dokuz diye de yazabilirsiniz veya eşittir dokuz K diyebilirsiniz. Sonuç dokuzun katı gelmesi gerekiyor. Aynı anlamdadır. Modüler aritmetik bilmeyenler için bu gösterim çok sıkıntı çıkarmasın diye bu açıklamayı yapmak istedim. Şimdi topladığımız zaman beş artı A'mız var. dokuzun katı olmasını istiyoruz. Dolayısıyla A burada dört olarak elde edilecektir. E, rakam olduğu için dördün dokuz fazlalarını vesaire bu tür şeyleri yazmıyoruz. Tek çözüm A eşittir dört gelir. Diğer durumlarda yazabiliriz. B'yi iki verip dört, altı ve sekiz vererek A sayılarını bulacağız. B eşittir iki iken rakamlar toplamı burada yedi artı A oluyor. Dolayısıyla dokuza eşitlersek ifademizi A rakamının iki olacağını anlarız. B rakamımız dört olduğu zaman rakamlar toplamı dokuz artı A oluyor. dokuzun kendisi zaten dokuzun tam katı olduğu için A sıfır olabilir ya da A eşittir dokuz olarak bulunabilir. Buradan iki çözüm geldiğine dikkat edelim. B eşittir altı için A eşittir yedi ve B eşittir sekiz için A eşittir beş değerlerini bulabiliriz. Böylece baktığımız zaman elimizde altı tane çözüm olduğunu görmüş oluyoruz. Böylece istenen özellikte altı sayı vardır dedik. Problemimizin A kısmını cevaplamış olduk. Diğer kısımları yine izleyiciler için bir alıştırma olarak bırakalım. Fakat aralarından yine bir tanesini daha seçerek ilerleyebiliriz. kırk dört sayısına bakalım burada. Farklı bir bölünebilme kuralını kullanmak için. kırk dört sayısı dört çarpı on bir'dir. Dolayısıyla hem dört ile hem on bir ile tam bölünebilmeyi uygulamamız gerekiyor. F şıkkı için kırk dört sayısını aralarında asal olan iki sayının çarpımı olarak yazarsak dört çarpı on bir biçiminde ifade etmiş oluruz. Şimdi ilk olarak dört ile bölünebilme kuralıyla başlayalım. on bir ile bölünebilme kuralını hemen uygulamıyoruz. Çünkü dört ile bölünebilme son iki basamağı ilgilendiriyor. Bunu kullanarak B ile ilgili bazı değerler elde edebiliriz. dört ile bölünebilme koşulundan son iki basamağımıza baktığımız zaman yedi B ile bitiyor. Bu sayımız dolayısıyla yetmiş iki ya da yetmiş altı biçiminde olması gerekir. Haliyle B için iki durum vardır. iki ya da altı olması gerekir. Şimdi on bir ile bölünebilme koşulunu kullanalım. Birler basamağına, yani ikidir burada birler basamağımız B eşittir iki durumunda. Artı işareti vererek onlar basamağına eksi, yüzler basamağına artı vesaire bu şekilde artı eksilerle devam ederek elde ettiğimiz ifadenin on birin katı olması gerekiyor. Bunu da modüler aritmetik diliyle denktir sıfır mod on bir biçiminde yazabiliriz. Dolayısıyla elimizde iki a eksi yedi denktir sıfır kaldı. Biz bunu iki a denktir yedi biçiminde yazabiliriz mod on birde. yedinin üzerine de isterseniz on bir ekleyebilirsiniz. Buradan e, on sekiz değerini bulmuş olduk. Üzerine on bir eklediğimiz için. Ve ikiye bölersek A denktir dokuz çıkacaktır. Rakam olduğu için A sayımız burada sadece dokuz değerini alabildiğini anlarız. Tabi illa modüler aritmetik kavramları kullanmanıza gerek yok. Bunu yine basit temel yöntemlerle A'nın dokuz olabileceğini de bulabilirsiniz. Şimdi B sayımıza birler basamağına altı gelirse ne oluyor buna bakalım. Bu durumda ifademiz A eksi iki artı A eksi yedi eksi e, artı altı olarak geliyor. Denktir sıfır. Mod on bir biçiminde yazalım. Sol tarafta iki A eksi üç kaldı elimizde. Dolayısıyla eksi üçü de karşı tarafa artı üç olarak gönderelim. üç sayısı ikiye bölünmüyor. Üzerine on bir eklersek burayı on dört olarak yazabiliriz. Dolayısıyla iki ile sadeleştirme yaptığımız zaman on dördün yarısı burada yedi olarak gelmiş oldu ve rakam olarak aradığımız değerde A eşittir yedi bulunmuş olur. B iki iken A dokuz, B altı iken A yedi olmak üzere bu e, özelliklere sahip iki tane sayı vardır deriz. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. yetmiş iki ile bölünebilme e, ile ilgili bir problemimiz var. Sorumuz şu şekilde. Verilen beş basamaklı sayı yetmiş iki ile tam bölünebildiğine göre A artı B nedir? Burada tabii ki A ve B birer rakam. Dolayısıyla yetmiş iki sayısını aralarında asal olacak şekilde çarpanlarına ayırıyoruz. Bu da sekiz çarpı dokuzdur. Dolayısıyla sekiz ve dokuz ile ve dokuz ile tam bölünebilmesi gerekiyor sayımızın. Önce sekiz ile bölünebilme kuralını kullanmayı denemeliyiz. Çünkü sekiz ile bölünebilme kuralı son üç basamağı ilgilendiren bir kuraldır. Bunu kullanarak B sayısını belirleyebiliyoruz. sekiz ile bölünebilme kuralına göre son üç basamak sekizin katı olacak demiştik. Örneğin sekiz yüz olabilir değil mi? Ya da sekiz yüzün sekiz eksi olan, burada yedi yüz doksanlarda bir sayımız var dikkat ediyorsanız, yedi yüz doksan iki ve benzeri türde şeyler olabilir. Dolayısıyla bu sayının B'nin burada sadece iki olması gerektiğini anlıyoruz. B eşittir ikidir diye elde ettik. Şimdi dokuz ile bölünebilmeyi kullanmamız lazım. Sayımızın rakamları toplamını yazıyoruz. Bu ifadenin dokuzun katı olması lazım. Bunu yine modüler aritmetik diliyle ben yazmayı tercih ediyorum. El alışkanlığı olarak isterseniz dokuz K diye yazabilirsiniz. Hani yazım biçimi artık sizin tercihine size kalmış. Ben el alışkanlığıyla bu şekilde yazıyorum.
Burada dokuzun katı olan sayıları çizebiliriz. Çünkü bunlar sıfıra denktir diyelim. Kalanı sıfırdır. yedi ile iki, ikinin toplamı da dokuz olduğu için bunları da çizelim. Dolayısıyla altı ile neyi toplarsak dokuzun katı olur diye baktığımızda rakam anlamında A'nın üç olması gerektiğini anlarız. A eşittir üçtür. Ve böylece hemen A artı B değerimizi toplamda beş buluruz. Sıradaki sorumuza bakalım. A B C üç basamaklı sayı ve X bir rakam olmak üzere A B C sayısıyla yüz elli üçün çarpımı seksen binli bir burada sayımız var. beş basamaklı bir sayıya eşit bu. İse A B C çarpımı kaçtır diye soruluyor. Yani A B C'nin her birini teker teker bulup değerlerini çarpacağız. Peki probleme nasıl yaklaşabiliriz? Buna bakalım. Şimdi yüz elli üç ile tam bölünecek burası diye girecek olursak biraz zorlanabiliriz. Fakat yüz elli üç de kendi içinde daha küçük çarpanlara ayırabiliyor muyuz? Buna bakalım. yüz elli üç sayısının dokuz ile bölünebildiğini görmekte fayda var. Rakamları toplamı çünkü burada bir artı beş artı üç eşittir dokuz oluyor. Dolayısıyla dokuz ile bölünebilen A B C sayısını çarptığımız zaman sonuçta elde edeceğimiz bu seksen binli sayımız da yine dokuz ile bölünebilecektir. Dolayısıyla seksen bin bir x iki sayısı da dokuza tam bölünür. İşte bunu kullanarak x rakamının kaç olduğunu belirleyebiliyoruz. sekiz artı sıfır artı bir artı x artı iki. Bunun dokuzun katı olmasını istiyoruz. Bunu yine dokuz K diye yazabilirsiniz. Ben denktir sıfır. Mod dokuz yazmayı tercih ediyorum. sekiz bir daha dokuz olduğu için burası sıfırlandı. Dolayısıyla iki ile x'i topladığımızda dokuz etmesini istiyorsak x rakamı sadece buradan yedi olarak bulunmuş olur. Haliyle biz A B C sayısını bulmak istiyorsak A B C sayımız eşittir. E, A B C çarpı yüz elli üç eşittir. seksen bin yüz yetmiş iki. seksen bin yüz yetmiş iki düzeltelim. Bu biçimde yazılmış olur. A B C'yi elde etmek için de seksen bin yüz yetmiş iki sayısını doğrudan yüz elli üçe bölebiliriz. Dolayısıyla buradan A B C değerini beş yüz yirmi dört olarak buluruz. Bu sayının rakamları çarpımı da kırk olarak elde edilmiş olur. Gördüğünüz gibi çok sayıda bilinmeyen vardı. A B C X vardı. Fakat bölünebilme kuralını kullanarak problemin içinden kolaylıkla çıkabiliyoruz.
Şunu da unutmadan hatırlatalım. Konunun bir de kalanlı bölünebilme ile ilgili olan problemleri vardır. Ben bu derste bu kısmına girmedim fakat bir ya da iki ders sonra kalanlı bölünebilme sorularına da yer vereceğiz. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım. Kaç n tam sayısı için n küp artı dört n kare eksi n artı bir sayısı ile bölünür? Biz bu n küp artı dört bölü n kare eksi n artı bir ifadesinin bir tam sayı olmasını istiyoruz. Bu ifademize m diyelim. Önceki derste de bu mantıkta sorularımız olmuştu. Fakat bu biraz daha farklı bir yapıdadır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü e, paydamızda ikinci dereceden ifadeler var. Önceki derste biz paydada birinci dereceden polinom olan ifadelere yer vermiştik sıklıkla. Şimdi e, bu kısmı inceleyelim. Peki burada ne yapmamız lazım ikinci dereceden olduğu zaman? Verilen n küplü ifadeye baktığımız zaman ve paydadaki n kare eksi n artı bire, n kare eksi n artı birin matematikte özel bir çarpan olduğuna dikkat etmeliyiz. Bu da n küp artı birin küpünden elde edilir. iki küp toplamından. Ee, ve burada n artı bir çarpı n kare eksi n artı bir gelir. Bunu bilirsek soruda önemli bir faydası olacak bize. Demek ki n küpün yanında dört değil de artı bir olsa bizim için daha iyi olacak. N kare eksi n artı bir ile tam bölünebildiğini biliyoruz. Haliyle artı üç daha yazmamız lazım. Bölü n kare eksi n artı bir yazdık. Peki n küp artı bir tam bölündüğü için n kare eksi n artı bire ve bölümü de n artı bir olarak geliyor. Buradan dolayı problemimiz yok. Artı üç bölü n kare eksi n artı bir oluyor. Şunu da belirtmekte fayda var. N kare eksi n artı bir ifadesi e, burada negatif değer alamaz. E, bunu parabol mantığıyla tepe noktasını kontrol ederek de hesaplayabilirsiniz R K değerlerini. Negatif değer almayan bir ifadedir. Ya da şunu söyleyebiliriz. N kare eksi n artı bir bölü dört olsaydı burası n eksi bir bölü ikinin karesi olurdu. Artı üç bölü dört daha eklersek, yani bire tamamlarsak burası n eksi bir bölü ikinin karesi artı üç bölü dört oldu. Evet. Dolayısıyla sıfırdan büyük olduğunu görmüş oluyoruz bu ifadenin. O zaman üçün bölenlerini eşitlerken eksi üçe ve eksi bire eşitleyerek zaman kaybetmemiş oluruz. Buna dikkat edersek. Peki. Sonucun bir tam sayı olmasını istiyoruz dedik. Şimdi şunu uygulayalım. N kare eksi n artı bir ifadesini bire eşitleyebiliriz. Ya da n kare eksi n artı bir ifadesini üçe eşitleyebiliriz. üçün bölenleri bunlardı. İlk durumda n kare eksi n eşittir sıfır oluyor. N çarpı n eksi bir eşittir sıfırdan buradan n eşittir sıfır, n eşittir bir değerlerini elde ederiz.
Bunları yazdık ve buna karşılık m'nin zaten tam sayı olduğunu görmek kolaydır. İki tane çözüm bulduk. üçe eşitlediğimiz zaman artı üç sayısını diğer tarafa eksi iki olarak almış olalım. N kare eksi n eksi iki eşittir sıfır. Burası da çarpanlara ayrılabiliyor. Eksi ikiye artı bir biçiminde. Dolayısıyla elde edeceğimiz n değerleri burada eksi bir ile iki olarak gelmiş olur. Toplamda dört tane tam sayı olduğunu bulmuş oluyoruz. dört tane n elemandır tam sayı tam sayısı vardır. Güzel bir sorudur. Sanıyorum önceki yıllarda tübitak ortaokul birinci aşama sınavında sorulmuş olabilir böyle bir problem. Şimdi bu mantığı pekiştirmemiz için listemize aldım. Benzer bir soru daha var. Yine kaç tane n tam sayısı vardır bu bölünebilmenin sağlanması için. Hemen şöyle başlayalım. N küp artı on bir bölü n kare artı iki n artı dört yazdık. Şunu görmekte fayda var. N küp eksi ikinin küpü ifadesinde, çünkü bu n kare artı iki n artı dört özel bir çarpandır. N eksi iki çarpı n kare artı iki n artı dört olarak yazılır. Haliyle bizim bu n küpümüzün yanına eksi sekiz lazımdır aslında. Bölü n kare eksi iki n artı dört artı sekizi çıkardığımız için çıkardığımız sekizi tekrar ekleyelim. on dokuz bölü n kare eksi iki n artı dört olarak yazalım. Ve ifademiz tam bölünebilmeden dolayı bu ilk ifademiz n eksi iki getirecektir. Bu bir tam sayıdır. Artı on dokuz bölü n kare eksi iki n artı dört. Bu arada yine paydalarla ilgili endişe etmemizi gerektirecek bir durum yok. E, paydanın çünkü kökü yoktur. Bu ifadeler daima pozitiftir. Hatta şöyle ifade edelim. N kare eksi iki n artı bir artı üç biçimde yazarsak paydadaki ifademizi buradan n eksi birin karesi artı üç olduğunu görmüş oluyoruz. Bu ifade pozitif olduğu gibi aslında en az üçe eşittir. Bundan dolayı on dokuzun bölenlerine eşitlerken eksi on dokuza, eksi bire ve artı bire eşitlemeyip direkt üçten büyük ya da üçe eşit bir bölen. Bu da sadece on dokuzdur zaten asal sayı olduğu için. Yani sadece on dokuza eşitleyerek işlemlerinizi hızlandırmış olursunuz eğer buna dikkat ederseniz. Dolayısıyla n kare eksi iki n artı dört ifademiz eşittir on dokuz olmalıdır. Tam kare tamamlama yöntemini burada kullanırsak, yani bir artı üç diye yazdığımız zaman n eksi birin karesi olmuş oldu. üçü de on dokuzun yanına gönderdik. on altı kaldı. Bu şekilde de denklemi çözebilirsiniz. Başka yolla çarpanlara ayırarak da çözebilirsiniz. Orası size kalmış. Ben böyle tam kare yapmayı sevdiğim için bunu göstermek istedim. N eksi biri dörde eşitlediğimiz zaman buradan n eşittir beş gelecektir. Ve n eksi biri eksi dörde eşitlediğimiz zaman bir de eksi üç çözümünü bulmuş oluyoruz. İki tane n tam sayısı vardır deriz.
Sıradaki sorumuza bakalım. Bu da önceki derslerde, ilk derste daha doğrusu bölünebilmenin birinci dersinde yaptığımız problemlerin bir uygulaması olmuş oluyor. Bu ifadeye m diyerek devam ediyorduk. Hatırlatma için böyle bu şekilde başlayalım. Dolayısıyla m bir tam sayı ise biz buradan üç m'i hesaplamamız gerekiyor. üç m de yine bir tam sayı olacaktır. Elemandır tam sayı olur. Neden üç ile çarptık? Bunu tahmin edebiliriz. Çünkü pay kısmını paydayla bir orantılı halde yazmak istiyoruz ve tam bir orantı, tabii tam sayı oranı gelmesini istiyoruz. üç ile çarpınca burası on beş n eksi burası da elli bir olarak gelmiş oldu. Paydamız da üç n eksi beş biçiminde yazıldı. Yine şunu hemen hatırlatalım. Buradaki üç ile çarpmamız aslında bizim için şöyle bir faydası da var. üç sayısı üç n eksi beş ile aralarında asal olduğu için bunu üç ile genişletmek üç n eksi beş ile sadeleşmediğinden dolayı aslında üç m de tam sayıdır, m de tam sayıdır gibi bir sonuca varmış oluyoruz. Yani üç m tam sayı olursa m tam sayı oluyor. M tam sayıysa zaten üç m tam sayıdır. Her iki yönü de doğru olan bir önerme olmuş oldu. Dolayısıyla üç m'yi tam sayı yapan n değerleri m'yi de tam sayı yapacaktır. Şimdi paydamızda üç n vardı ve pay kısmında on beş n vardı. beş katı var. Dolayısıyla eksi beş sayısının beş katından da buraya eksi yirmi beş yazmış oluruz. Çıkardığımız yirmi beşi eksi elli bire tekrar ekleyelim. Burada eksi yirmi altı gelmiş olacaktır. Eksi yirmi altı bölü üç n eksi beş. Haliyle üç m sayımız eşittir beş eksi yirmi altı bölü üç n eksi beş biçiminde ifade edilmiş oldu. Bu yirmi altı bölü üç n eksi beşin bir tam sayı olmasını istiyoruz. O zaman şunlara bakalım. üç n eksi beş sayısı yirmi altının bölenlerine eşitlenecek. Burada biz e, bire eşitleyelim. üç n eksi beşi yirmi altının bir diğer böleni olan ikiye eşitleriz ama buradan çözüm gelmeyeceğini görebiliriz. Çünkü üç n eşittir yedi denkleminden n tam sayı çıkmaz. üç n eksi beşi yirmi altının diğer bir böleni olan on üçe burada eşitleyelim. Dolayısıyla buradan on sekiz geleceği için üç n değeri n eşittir altıdır diyelim. Hatta ilk çözümü de hemen yazalım burada. üç n eşittir altıdan n eşittir iki bulmuş oluyoruz. Peki üç n eksi beşi yirmi altıya eşitleyelim. yirmi altı artı beş otuz bir olduğu için üçün katı değildir. Buradan n tam sayısı gelmez diyelim. Evet. Şurada da yine aynısını yazabiliriz. ikiye eşitlersek n tam sayısı gelmez diye yazalım.
Tabi burada n için pozitiftir gibi bir şart koyulmamış. Negatif değerler de alabilir. Dolayısıyla eksi bir, eksi iki, eksi on üç ve eksi yirmi altıya da eşitleyerek çözümümüzü tamamlayalım. Negatif bölenleri eşitlediğimiz zaman bu defa da üç n eksi beşi eksi ikiye eşitlediğimizde bir ve eksi yirmi altıya eşitlediğimizde eksi yedi çözümlerini bulmuş oluyoruz. Haliyle n'nin alabileceği değerler burada iki var, altı var, bir var ve eksi yedi var. dört tane değeri olduğunu bulmuş oluruz. Sıradaki problemimizi de çözerek dersimizi tamamlayabiliriz. Önceki yıllarda tübitak Ortaokul birinci aşamada sorulmuş bir problem. Ardışık on yedi tam sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Burada şöyle bir kolay yöntemimiz var. Ortanca sayıya n diyelim biz. Bundan önceki ve sonrakileri n eksi bir, n artı bir gibi sayılar vererek tamamlayabiliriz. Daha doğrusu on yedinin katı olmayan e, bizim için cevap olacaktır. altmış sekiz sayısına bakarsak yüz iki sayısı on yedi çarpı altı ve yüz on dokuz sayısı da on yedi çarpı yedi oluyor. Dolayısıyla A, B, C, D şıklarının hepsi olabilir. Uygun n değerlerini bulabiliyoruz. O halde cevabımız hiçbir olur. Problem çözümlerimize sonraki derslerimizde devam edeceğiz. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.